Bir hakikat, insandaki manevi cihazlar. En güzel şekilde yaratılan insan, fikrini sadece dünya hayatına hapsetse, 100 derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde, <clears throat> 100 derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsil ile bu hakikati açıklamıştım. Yeri geldi yine o temsili tekrar ediyorum. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına 10 altın verip özel bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine 1000 altın verir, bir pusula içinde bazı şeyler yazılı o hizmetkarın cebine koyar, bir pazara gönderir. Evvelki hizmetkar 10 altınla güzel bir kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar divanelik edip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya 1000 altın vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht hizmetkar efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir ceza gördü ve dehşetli bir azap çekti. İşte en düşük bir aklı olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen 1000 altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mühim bir ticaret içindir. Aynen onun gibi insandaki manevi cihazlar ve latifeler her birisi hayvana nispeten 100 derece geniştir. Mesela güzelliğin bütün mertebelerini fark eden insan gözü ve yiyeceklerin bütün çeşit çeşit kendilerine özgü zevklerini ayırt eden insanın tat alma duygusu ve hakikatlerin bütün inceliklerine <clears throat> nüfuz eden insanın aklı ve mükemmelliğin her türüne tutkun insanın kalbi gibi diğer cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit yalnız bir iki derece ortaya çıkan aletleri nerede?